Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Mehmet Ali ve Mahir var yanında. Brawl Stars videosu çekeceğiz. Arkadaşlar hemen şöyle başladı yazayım. Evet arkadaşlar, başladı yazdım. Arkadaşlar hemen hazırı verdim. Görevim var ve Brawl Pass'te onuncu kademeye gelmeye çalışacağım. Arkadaşlar şöyle hemen hazır verdim ben. Hadi hazır verin. Hadi Mahir. Arkadaşlar hemen bu mavi. Mahir neden aldım? Keşke Sprout alsaydı arkadaşlar. Arkadaşlar keşke Sprout alsaydı. Bakalım bu videoda karakter çıkartmaya çalışacağız. Savaş kutusu var bir tane. Arkadaşlar şöyle. Hayır öldüm ya arkadaşlar ya öldüm. Öldür El Primo'yu Mehmet Ali. Adamsın Mehmet Ali. Hayır geber. Uy. Hayır ya gidemedim. Keşke topu atsaydım bari ileriye. Hayır arkadaşlar gol yedik ya. Ben dedim tik seçmeyin diye. Hayır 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 abi ya hayır ya arkadaşlar. İlk elimizden yenilgi almayı sevmiyorum. Hadi hayır. Hayır ya hayır ya. Öf ya. Arkadaşlar ilk elimizden yenilgiyle ayrıldık. Bakalım görevler diyeceğim. Görevlerde ne var başka? Colt değil. Oha Colt. Nita hepsi dört olmuş. Nita'yı aldım arkadaşlar. Hazır verdik üçümüz de. Bakalım yapabilecek miyiz? Arkadaşlar ben az önce Nani'yi denedim. Nani'nin şeyi e, cephanesi çok değişik. Yani sıkışan arkadaşlar Nita'nın az önce yaptığım gibi uzatıyorum ya. Çok değişik bir şey. Onu alıştırma yaparken gösteririm size yarın. Arkadaşlar iki video gelecek demiştim. Zamanım yetmedi. Çok işim vardı. O yüzden videoyu akşam çekiyorum. Yarın yüklenirse ya da gece yüklenirse kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlar şöyle. Şöyle hayır ya hayır ya atamadım arkadaşlar ya. Ama atarsın Mahir. Adamsın Mahir. Arkadaşlar golü buluyoruz. Crazy Mahir.
Arkadaşlar hani böyle ya. Nani'ninki, Nani'ninki böyle değil. Nani'ninki kıvrımlı falan bir şeyler var. Çok güzel. Oo, çıkarttım. Arkadaşlar kurtardım onu. Nani gel buraya. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz çok değişik bir şekilde gidiyor. Abi çok güçlüler ya. Ama biz yeneriz. Hayır, ikisi de yüz canla kurtulduk. yüz canla gol atarlarsa sinir olurum. Yani garanti sinir olurum. Hayır. Şöyle sıktım ona. dört can. Hayır. Hadi Mahir. Hadi atın o golü. Hadi Mehmet Ali sık oğlum ultini. Hadi şekilli gol. Hayır abi ya. Hayır ya. Mahir öldürdü. Arkadaşlar Kral Mahir Mehmet Ali. Arkadaşlar şöyle gidiyorum. Hadi baby yenelim şunları baby. Çok iyisin. Çok iyisin Mehmet Ali. Şöyle geber. Arkadaşlar şekilli gol görmek ister, isteyen var mı? Şekilli gol görmek isteyen var mı? Arkadaşlar şarj yirmiye düşmesine rağmen şekilli gol geldi. Şekilli gol. Duvara çarptırıp atarız baby. Duvara çarptırıp atarız baby. beş, on sekiz, kırk dedi. Arkadaşlar hazır verdim ben Mehmet Ali Mahir arkadaşlar. Oynayacağız bakalım nasıl oynayacağız. Nita'yla görevim var. Nita'yla oynayacağım. Arkadaşlar benim totemim ne biliyor musunuz? O savaşçının çıkması için arkadaşlar. Öldürdüm onu. Sprout öldü. B de ölecek. iki bin yedi yüz elli vuruyor arkadaşlar ikinci vuruşu. Çok kuvvetli. Binin ikinci vuruşu arkadaşlar. iki bin yedi yüz elli. Yezup. Adamsın Mehmet Ali. Mahir de öldürmüş. Şekilli at dostum. Şekilli atarsın sen. Senin adın şekilli atmak dedim, olmadı. Gol bile atamadık. Ya abi şekilli değil de bari gol atsaydık. Arkadaşlar bunlar da salak, topu hep birbirlerine atıyorlar orada. Mahir at bana dostum.
Şuradan bir şekilli gol değil. Kalenin içine girme golü. Arkadaşlar bütün videolarda yaptığım şey Brawl Stars videolarında kalenin içine girip gol atma. Benim proluğum yani o. Yani proluk alanımda soru soruyorlar bana arkadaşlar yani. Öyle diyeyim yani proluk alanımda. Abi baksanıza iki bin yedi yüz elli diyor ya. Hadi Mehmet Ali at dostum bir şekilli gol. Hayır olmadı. Gelmeyeceksin oradan sen. Bibi sen oradan gelmeyeceksin dostum. Öleceksin dostum. Hadi Mehmet Ali bir şekilli gol isteriz senden baby. Bir şekilli gol isteriz bebeğim. Arkadaşlar Mehmet Ali. Hayır. Bibi'yi aldık. Şöyle kalenin içine girmek. Oha koskocaman yazdı. Arkadaşlar koskocaman Crazy ara. Uuu, üç tane görev birden tamamladık. Abi. üç görev birden tamamladım. Arkadaşlar üç görev tamamladım. üç görev bizden birden yazacağım arkadaşlar. üç görev birden tamamladık arkadaşlar. Birden. üç görev birden. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Gözümüzü gözüm kapattım. Ya çıkmadı. Hadi altı yazsın mega kutu. Hadi altı. Hadi altı. altı. Karakter geliyor. Karakter geliyor. Ne geliyor? Ne geliyor? El Primo mu? Arkadaşlar bu kadar heyecan. Daha iki tane daha enderimiz var. Bu kadar heyecanlanmamıza gerek yokmuş. Kime bassam bunu? Sana basacağım. El Primo. İşte altı yazdı be. El Primo geldi. Arkadaşlar savaşçı çıktı. El Primo çıktı. Şöyle herkesi yükseltelim. yüz kırk istedi. Bayağı istedin dostum. Daha görevimiz ne var? Arkadaşlar büyük kutuya son otuz.
Arkadaşlar Nita'yla görevimiz tamam. Tamam. on iki düşman yok etmemiz gerek. Arkadaşlar ben on iki düşman yok ederim. Arkadaşlar ama üç görev birden ve El Primo. Mega kutudan altı yazdı arkadaşlar. mister P, Nani, Mortis güçlü takım. Ama biz de güçlüyüz. Siz güçlüyseniz biz de güçlüyüz dedim. Ve öldük ama ben yaşıyorum. Ben yaşıyorsam o golü atamayacaksınız. Ben yaşamıyorsam atacaksınız. Ben dedim. Abi çok güçlüler ya. Arkadaşlar Nani bir de ultisini kendisi yönetiyor. Benim eski hesabım değil ama ondan önceki bir tane daha hesabım vardı arkadaşlar. Onda öyleydi. Nani vardı. Arkadaşlar Nani yani ultisini kendisi yönetiyor arkadaşlar. Ultisini siz götürüyorsunuz. Eman eman koçale. Eman eman. Oo, Mortis gitti baby. Mortis gitti baby. Öleceksin baby. Göme Smurf. Arkadaşlar öldürdüm onu. Şöyle yaptım. Öleceksin Nani. Öleceksiniz. Öleceksin Mortis. Öleceksiniz abi. Mahir ikiniz de öleceksiniz. Mahir bir tanesini öldürdü. İkincisini de. İkincisi. Nani ben yaşıyorsam o golü atamayacaksınız. Ben yaşamıyorsam atacaksınız. Aa gerizekalı. Arkadaşlar şekilli atayım. Mehmet Ali'ye. Yapma bunu dostum. Aman aman Koçeli. Yapma oyun bunu. Mehmet Ali ver pasını. Aman aman. Aman aman Koçeli. Ultimle sıkacağım. Şekilli gol atacağım ben. Şekilli atacağım. Gol! Crazy Arat'tan crazy goller arkadaşlar. Crazy Arat'tan crazy goller. Crazy Arat'tan crazy goller. Arkadaşlar şöyle. Hayır. Hadi mi? Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hadi Mehmet Ali dayanın dostum. Dayanın dostum. Dayanabiliriz. Biz bunu başarabiliriz. Başaramayız. Abi ya öldük. Kaybettik arkadaşlar. Evet bir görev daha tamamladım. Ve büyük kutuyu açacağım. Arkadaşlar büyük kutu değil umarım.
Gözü kırk altı yazdı ya. Karakter çıkmadı. Abi kırk altı yazmasaydın keşke. Savaşıyor. Oyuncu şu anda savaşmıyor. Mahir. Ne yazıyorsun Mahir? Mehmet Ali'ye ne oldu? Mehmet Ali Mahir. Annemi teyzem aradı, abim gitti. Neden yazdım arkadaşlar ben de? Neden yazdım? İkimiz girelim. İkimiz. Çevrim dışı. Şu ayrıldım takımdan. Hemen hemen. Hemen hemen. Koçele. Bir takımda değil. Şu Crazy var. Davet ettim hadi dostum. Mayde'den bir şey oldu. Şu on sekiz savaşçı. dört bin kupada. Birisi Sprout. Ha ben de şunu değiştireceğim, bu var ya. Ne yapsam? Hemen hemen. Hemen hemen Koçele. Arkadaşlar ne yapayım? Kaçıncı deneyimim? dokuz. Arkadaşlar Mahir geldi. Akşam hazırı verdim. Mahir geldi. Bayağı bir geçti. Akşam Mahir de verdi. Akşam bu son elimiz. Uzun sürdü. Son elimize gireceğiz. Yok yok, bundan sonra bir el daha. Akşam o üç görevi birden tamamlayıp üç kademe birden alıp El Primo'yu çıkarttığımız neydi be? Ve çok şekil bir gol. Arkadaşlar iki kişinin arasına çıkıp gol attım. Akşam Mahir'in de çok büyük bir payı var gerçekten golde. Hadi Mahir. Ya boşuna yapma sanki. Orta sahadan kaleye gol atmayı denedi arkadaşlar. Geç şuraya çarptırıp atabilirdi de.
Arkadaşlar Mahir oradan sinsi sinsi gidip gol attı ya. Arkadaşlar sinsi sinsi gidip gol attı. Gerçekten çok iyiydi. Aha yedi oldu arkadaşlar. Bir, bir kişi mi oldu? Arkadaşlar son üç maçımıza gireceğiz. Bu üç maçımızı kazanacağız. Arkadaşlar bakalım üç maçımızda ne gibi sonuç, ne gibi sonuçlar elde edeceğiz. Ya çok da güçlü değil ama savaş topunda böyle karakterler iyidir. Ve arkadaşlar baksanıza çok güçlüler. Ne yapıyorsun abi bizim? Abi bizimki ne yapıyor ya bizim Carl? Heh. Canlandın dostum. Kendine o kadar da güvenme. Poco. Abi çok kolay ya. Eman eman. Eman eman koçele. Arkadaşlar eman eman koçele. Arkadaşlar Sans'ı tanıyanlar videoya bir like. Ve gol. Sans'ın şerefine gol geldi. Eman eman. Eman eman koçele. Abi ben atacağım. Eman eman koçele arkadaşlar. Kalenin içine gidip eman eman koçele. Sans'ı tanıyanlar bir like bir abone. üç kişi öldürmüşüm. üç kişi daha öldürmem gerekiyor. İki elde üç kişi öldürmem gerek. Oyun başladı. Yazıyor. Mahir. iki bin sekiz yüz dört bin dört yüz. Ne yazıyorsun reis? Arkadaşlar şöyle ad rengi diyelim. Sarı olsun. Avat yeter, şarj kalmadı. Son iki el. Son iki el. Arkadaşlar hazır verdim ben. Hadi Mahir ver. İptal dedim. Hemen hemen. Hemen hemen koçele.
Çıktı arkadaşlar Mahir. Tek kişi arkadaşlar. Biz de oynayalım. Tek başımıza oynayalım iki elle de. İki elle tek başımıza oynayalım. Savaş topu arkadaşlar. Geber dostum. Geber dostum. Geber dostum. Geber dostum. On canla beni öldürme. Gol arkadaşlar. Yusuf Baba Türk. Nita ile gitti, golünü attı arkadaşlar. Ona çok güveniyorduk ve golünü attı bugün. Şekilli atayım mı arkadaşlar? Hemen hemen. Hemen hemen koçele. At bana dostum. Adamsın sen dostum. Sen reisin dibisin dostum. Sen öleceksin dostum. Ayı koş. Ayı adamsın sen. Eman eman. Eman. Arkadaşlar kill çaldım. Kill çayım, kill çalım. Hayır Leonardo, sen niye öldürüyorsun bebeğim? Hayır atamadım. Arkadaşlar şekilli istiyorsanız şekilli atacağım. Yani. Sizin için şekilli gol atacağım arkadaşlar. Yusuf Baba attı yine. Bakalım kaç kilo aldık. Yeah! Hayır üç kilo almışız. Son iki kilimiz kaldı ve bir elimiz. Arkadaşlar bu son elimiz olacak. Bundan sonra bayağı bir kademe atlayacağız yani. Bayağı bir. Ama beş yüzü göre beş yüz beş yüz bin. Onu tamamlayınca bir beş yüz daha arkadaşlar galiba. bin beş yüz mü alacağız yoksa biz? A V L, A V L, A V L, A V L. Abi hayır. Arkadaşlar ben öldürdüm. Bir kilimi aldım. Bir kill daha alırsam tamamlıyorum görevi. Bir kill daha almam lazım abi. Bir kill daha alıp bizim kazanmamız lazım. Hayır kilimi çaldın. Şerefsiz. Herkes benim kilimi çalıyor. Hayır ya, gol attık abi. Gol attık, sevinmiyorum. Neden? Abi ha, oo, bir kilimi alıyorum. Artık gol atmanın vakti geldi. Artık gol atmanın vakti geldi. Eman eman Koçale. Arkadaşlar. Gol geldi, kazandık. Kazanıyoruz. Kaç kilo almışım? Oo, iki kilo almışım. beş yüz beş yüz beş yüz. Oradan da otuz, bin beş yüz otuz. Arkadaşlar bin beş yüz otuz. Ve onları da tamamladı. Oha, dört kademe birden arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu kime versem? Arkadaşlar Shelly'e verdim. Baba bekle. Arkadaşlar savaş kutusu açtım, çıkmadı. Büyük kutu açtım, altmış iki yazdı ya. Ama yazma altmış iki, yirmi elmas. Büyük kutu elli bir yazdı. Aha karakter. Arkadaşlar Daryl geliyor. Videoda iki karakter. Arkadaşlar videoda iki karakter geliyor. Daryl geliyor, Daryl geliyor arkadaşlar. Videoda iki karakter. Videoda iki karakter. İşte bu arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize Arkadaşlar hemen şuradan Pandanita'yı da aldım gitti. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar.